İşte budur be! Aa, ne oldu be? <laughs>
Dur bozma, bozma, bozma elini. Oğlum
Ne bozma be ya, bana güvenmiyor musunuz? Çocuğun yanında ben hile mi yapacağım? Kötü mü örnek olacağım yani?
Herif çift ok etti be.
Ne oldu be ya? Acemiler apışıp kaldınız. Ee, apışıp kalmak burada afallamak, dona kalmak anlamında kullanıyor. Ee, Türkçe mi çözüyorsun sen? Hangi matematik mi?
Matematik.
Ha.
Dayı, ya şuna bir el atsana. Şu problemi çözemedim.
Oğlum senin dayın problemlerin kralı lan. Mahallede çözemediğim hiçbir problem kalmadı benim. Rahat ol. Hangisi bakayım göster.
Şu. Ayşe'nin parasının iki katının on fazlası elli iki etmektedir. Ve buna göre Ayşe'nin parası ne kadardır?
Oh, Ayşe'ye bak sen. <clears throat> ee,
Ne oldu be ya? I, mı, ı, mı? Kaldın öyle ha? Hani sen problemleri çözecek kraldın. Ne oldu kral? Tacın mı düştü bakalım? <laughs>
Sus lan. Bir sus lan. Allah Allah. Şuradan bir beş. Bir dakika bir de iki verin lan. Ha iki.
Al beş.
Koyduk şimdi. Bir dakika dur. Şimdi bunlar elli iki tamam mı?
elli iki.
Süpersin. Nerede gösterge? Ha, saatte. Hah, ha burada. Bunu da buraya koyalım.
Ne yapıyorsun be ya? X sona mı koyalım? Hayır, X'i başa alacaksın. X e, eşittir diye başlayacak veya denklem.
Oğlum sen hayırdır la? Gaz çıktın başımıza bizim. Neyin peşindesin oğlum? Çözeceğiz işte bir dakika.
İyi çözeceğim be. Oo, buna kaldıysak biz yandık.
Ne diyorduk oğlum? Kaç katıydı?
İki katı.
Hah tamam şimdi x'in yanına bir tane de iki koyuyoruz. Tamam mı? Ne yaptı? iki x eşittir.
Ee, on artı elli iki.
Evet.
Ya hayır. iki x artı on eşittir elli iki.
A- anladım. Gördün mü lan? Tek bilinmeyen denklem çok bilinmeyen oldu. Ne yapacağız şimdi?
Oğlum işte artı on varmış. Yani artı on olunca elli ikiden, bak şunu on diyelim tamam mı? elli ikiden onu kus.
Kus ne oğlum? Matematik çözüyoruz burada. Ağzını burnunu kıracağım bak senin ha.
Oğlum kus işte çıkartma yani. Allah Allah. Dört üçte ben mi öğreteceğim hepinize ya? Toplama, çıkarma, bölme, çarpma ya.
Çarpma bölme o. Sıralamayı bile bilmiyorum be ya hiç.
Vallahi çarpmayı da ben iyi bilirim. Çarpayım mı şunu Selo ya?
Bak Allah belamı versin ikinize de saldıracağım şimdi. Oğlum şurada çocuğun ödevini yapıyor. Canımı sıkmayın lan benim. Manyak mısınız siz ya? Tamam oğlum onu kus bakayım elli ikiden.
kırk iki.
Maşallah la çok zehir bir çocuk ha bu.
Dayısının yeğeni sıkıntı yok.
Tabii tabii. Hmm.
Yar oğlum onu da ortadan ikiye bakayım.
yirmi bir etti.
Mükemmel. Al şimdi yaz Ayşe'nin parası.
Vallahi Ayşe'nin parası benden çok yemin ederim ha.
iki x artı on. Ayşe'nin parasının iki katının on fazlası elli iki etti. elli ikiden onu kustuk kırk ikiye. Yardık ikiye. Etti sana yirmi bir. Bu da Ayşe'nin parası.
Evet işte bu kadar.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ne yapalım Esin? Emrecan'ın ödevi vardı onu şey yapıyor. Sen ne yapıyorsun?
Selami, koca koca adamlar ne öğretiyorsunuz siz çocuğa? Böyle okey masasında ödev mi yapılır?
Şimdi okey lan biz hızlandırılmış matematik şeysi şey yapıyoruz ondan yani.
Peki bu yarmak, kusmak falan bunlar matematik terimleri mi?
Mecaz.
Yani tam olarak olmasa da dediği gibi mecaz yani eş anlamlısı. Halk diline biz yine onu indirgedik şey yaptık.
Emrecan, sen bundan sonra ödevin olduğunda galeriye gel benim yanımda yap, tamam mı canım?
Tamamdır Esin abla.
Ben de bir çay rica edeceğim.
Hemen hemen hemen.
Ben bir çay yapayım yoksa çarpılacağım.
Türkçeden takıldığım bir şey olursa bana sor, tamam mı Hakan?
Tamam.
Ha, müthişti.
Dil bilgisi konusunda acayip iyiyimdir.
Tabii tabii.
Şevkat.
Esin bak şurada iki dakika kafa dinliyorum. Hiç kavga edecek havamda değilim lütfen.
Vay, şaşırttın beni. Ben sen hep kavga edecek havandasın sanıyordum.
Ben dört mevsimim kızım. Yeri gelir romantik takılırım, yeri gelir kavga ederim. Her zaman aynı olacak değiliz ya.
Hmm. Demek ki bu küresel ısınmadan sen de payını aldın. Havan hep kavga da.
O zaman sıkıntı senin bakış açından alakalı. Neyi görmek istiyorsan oraya bakıyorsun. Yani şurada iki dakika kafa dağıtacaktım. Sağ ol vallahi, zehir zıkkım ettin.
Söyleyeceklerimi söylemedim ben daha.
Oho, senin konunun girizgahı bu kadar uzun sürüyorsa söyleyeceğim bir gün sürer senin. Ben en iyisi yarını boş bırakayım, sen gel bütün gün bana rahat rahat içini dök.
Şevkat, cıvıma hemen ya. Konu bizimle alakalı değil. Konu Emrecan. Ya Selami çocuğu kahvehane köşelerinde büyütüyor. Okeyle öğretiyor matematiği ya. Buna bir çözüm bulmamız gerekiyor.
Keşke benim rahmetli peder de bana ufakken bu yöntemi uygulasaymış ya. Benim matematik biraz zayıftı da üzerine afiyet. O zaman herhalde yıldızlı peki falan alırdım ya.
Senin sosyal bilgilerin de zayıf. Onu ne yapacağız?
Aman senin sanki çok iyi. Bütün bildiğin lak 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 çene. O da zaten ders değil, müfredatta yok. Evet sıfır. Boş küme geçmiş olsun.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Emrecan diyorum, öyle kahvehane köşelerinde olmaz.
Ya tamam bakacağız bir yoluna tamam.
Neye bakacağız bir yoluna, ne yapacağız? Bir çözüm bulalım. Benimle de paylaşmak ister misin?
Vallahi ona da bakacağız. Bir müsaade edersen şimdi benim biraz işim vardı da. Beşiktaş falan yazıyordum. Kusura bakma.
Uyuz ya.
Hmm.
Dayı, Şevkat abiyle Esin abla benim yüzümden mi küstüler?
Ya yok be oğlum, ne alakası var? Onlar bana kızdılar, bana şey yaptılar. Biz o okey mevzunu matematikle çok böyle şey yapmayacaktık. Hata yaptık orada. Te- telefon lan. Efendim, buyurun benim evet. Allah Allah, sebep? Kardeşim biz dayı yengül gibi geçinip gidiyoruz, hayırdır? Ha, ha. Ta- tabii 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 efendim, tabii an- anlıyorum ben anlıyorum. Tabii tabii bekliyorum, bekliyorum. Teşekkürler, ko- kolay gelsin.
Kim onlar dayı?
Ne oldu lan?
Müfet, müfettiş gelecekmiş lan. Sen burada rahat mısın? Nasıl yaşıyorsun? Biz sana bakabiliyor muyuz? Falan filan.
Hayda. Nereden çıktı şimdi bu ya?
Vallahi tam mevzunun üstüne biraz şaibeli bir durum yani bilemedim ben.
Biri mi ispiyonladı diyorsun ya?
Vallahi ateş olmayan yerden duman çıkmazmış ama yani bir mahalleden birisi olabilir bilemiyorum hacı. Yani şüpheli bir durum.
Kim, kim, kim olabilir ki lan?
Ben söyledim dayı.
Ney? Oğlum sen tay ağızlı mısın? Ne yapıyorsun lan? Ben sana bakamıyor muyum? Dayın sana bakamıyor mu? Oğlum niye böyle şeyler söylüyorsun sen ya?
Ya tamam dur bir dayı ya, tamam anlatayım. Olay şu, bu müfettişler okula gelmişler. Demişler benim durumum nasıl? Koruyucu ailelik için araştırma yapıyorlarmış. Ben de senin telefon numaranı verdim.
Ah be oğlum be, ah be oğlum be. Madem böyle bir şey yapıyorsun bana söylesene. Bana söylesene bak elim ayağım boşaldı. Biz ne yapacağız şimdi ya?
Çözeriz ya.
Usta acıkmadık mı ya?
He la vallahi ben de kıyıldım ha. Ne yiyek?
Vallahi hiç bilmiyorum ki, karnım çok aç.
O zaman sen şu bakkal Mehmet'e git. Ekmek arası salam kaşar yaptır ama salamları kalın kessin ha. Öyle zar gibi büfe işi yapmasın.
Tamam usta.
Şuradan.
Ne oldu usta?
Şevi'yi gördün mü lan?
Kahvede olması lazım da. Ne oldu ki?
Yok. Onunla görülecek küçük bir hesabım var da uzun sürmez merak etme. Sen al şunu. Şefik! Şefik!
Şevkat bağırıyorsa kesin kaç oğlum. Hadi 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 hadi, hadi. Uç uç. Çekil lan boyacı.
Dur lan, dur lan. Oğlum neye kaçıyor la bu?
Ya ne bilelim kardeşim işte herif yarım akıl görmüyor musun zaten Şevo ya? Ayrıca daha önemli bir mevzumuz var, uyandırayım.
Ne oldu lan?
Müfettişler geliyor Emrecan için.
Ha, ha e, Emrecan. Abim hadi sen git biraz oyna.
Tamamdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.